Sağ kanada pas. Orta ceza sahasına doğru. Kiprich vuruyor ve ve gol diyoruz. Kiprich sevgili seyirciler topu ağlara gönderiyor. otuz bir yaşında Hollanda'nın Feyenoord takımında oynayan József Kiprich karşılaşmanın üçüncü dakikası henüz dolmuştu. Orta ceza sahasına Hakan bir anda ıska şut ve gol yiyoruz. Yine gol. İnanılmaz bir şey. Almanya'yı o kadar basit hatalar yapıyoruz ki değerli seyirciler. İnanılmaz bir gol. Oğuz verdiği pası Hasan Yunus sağ kanada çevirdi Recep. Onun pası Hakan. Topu önünde buldu. At bunu Hakan ve gol ve gol ve gol. Bravo Hakan. Bravo Hakan. Haydi çocuklar, daha çok var. Durum iki bir sevgili seyirciler. Recep'ten mükemmel bir pas. Orhan topun başında. Ceza sahasına doğru geliyor top. Hakan indirdi. Vur! Gol! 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 İşte biz buyuz. İşte biz buyuz sevgili seyirciler. İşte biz buyuz. Durumu iki iki yapıyoruz. Tugay kullandı ceza sahasına doğru. Hami çevir topu. Hami topu. Gol!
Hakan! bir sıfır! Gol Hakan! Dakika dakika sekiz! Dakika sekiz, sekizinci dakikada bir sıfır öndeyiz. Gol Hakan! Evet, evet Hami. Serbest vuruşun ardından işte Hami çeviriyor. Hakan vuruyor. Petri uzanıyor ama yapacağı hiçbir şey yok, gol. Gol, gol, gol Hakan ve bir sıfır öne geçiyoruz. Dakika sekiz. Gol Hakan, bir sıfır öndeyiz Macaristan karşısında. İngiltere biz geliyoruz. İngiltere biz geliyoruz işte. İlk golümüz bu bize için. İngiltere vizesi için. Hakan ceza alanına sokuluyor Abdullah'la birlikte. Hami, Hami, Hami. Hakan'ın kafasına, Hakan kafa. Gol! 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 Gol iki sıfır! iki sıfır! Tarih yazıyoruz. İnönü Stadında tarih yazıyoruz. iki sıfır. Sanki adres var orada. Hakan'ın kafası, Hami'nin ortası gol. iki sıfır. iki sıfır işte izliyorsunuz. Hakan zor pozisyon gol.
iki sıfır. iki sıfır ve işte İngiltere yolunda perçinleştiren, hedefimize doğru adım adım yaklaştıran gol bizi. Kozma topun gerisinde, tüm hatlarıyla yarı alanımızda Macaristan. Kozma'nın kullandığı köşe vuruşu, aman Kiprich, Kiprich, Kiprich'e vurdurmayalım, vurdurmadık. Şimdi bizde sıra. Abdullah, Hami'nin pası. Abdullah güzel hareketler. Hami solda, Hakan sağda. İşte Hakan. Şimdi de topla buluşan Tolunay. Tolunay gir ceza alanına Tolunay. Telek dokunuyor. Kaleciye pas bu Hakan. Hakan. Telek artık kronometremizde süre doldu. Süre doldu. Bundan sonra nefeslerimizi tutuyoruz. Nefeslerimizi tutuyoruz. Son anı bekliyoruz. Arani. Arani ceza alanına Klaus sokuldu. Klaus ama vurdurmayın Rüştü, bravo. Bugün devleşti Rüştü. Bugün devleşti Rüştü. Taç atışı kullanacağız. Üç buçuk dakikayı da geçtik. Üç buçuk dakikayı da geçtik. Hakemin düdüğüne bakıyoruz. İklik, iklik ve gole doğru da gidiyoruz bu arada ama Bülent, Bülent top dışarıda. Ve iki sıfırla bitecek bu skorla biz de grup birinciliği için mücadele edeceğiz. Daha iki maçımız var diyoruz. İşte ataklarımız, topla buluşan Bülent. Fenerbahçeli Bülent'in pası ileriye doğru ve doksan dakika bitti. Bitti. Bu doksan dakika biter miydi? Bitti ve iki sıfır. Bir destan daha yazıldı. dokuzuncu dakika Hakan, otuz birinci dakika Hakan ve Türkiye otuz dokuz yıl sonra onuncu maçında ikinci galibiyetini alıyor Macaristan'a. Herkes seviniyor. Sayın Tansu Çiller'in yüzünden okunuyor, gözlerinden okunuyor bu sevinç.
Ve işte İngiltere doksan altıyı müjdeleyen maçın bitiş düdüğüyle birlikte sevinç ve gözyaşı birbirine karışmış, Türk insanı kenetlenmişti.
Hayatımda hiç bu kadar enteresan bir hediye almadım. Zaten biz otomatikman motive olmuştuk. Açık Londra bileti. Buyurun bakın da. Hocam elini, hocam elini, hocam. Vallahi diyorum. Eşimin bu.
Hocam bir tutar mısınız?
Hayır, Londra almış o. Londra Manchester. Dönüşü açık.